Ülkede yangınlar sürerken ben ısrarla HDP ve faaliyetlerine yoğunlaşmıştım. Sizlerden bazıları da yahu bırak şimdi HDP'yi, ülke yanıyor ya demişti. Ve evet doğru, ülke yanıyordu ancak ülke yanarken birileri yangından mal kaçırıyordu. Siz farkında değildiniz belki ama yangınlar eşliğinde çözüm süreci 2'nin görüşmeleri yapılıyordu. Her şeyden evvel bilmeniz gerekir ki başta Avrupa Birliği olmak üzere Amerika Birleşik Devletleri de Sevr'i hedef olarak görüyor. Bunu tartışmaya bile açmıyorum ama bir sorun vardı. Sevr'e karşı halkımız kafa tutmuştu. Farklı görüşten bir sürü insan bir araya gelip bu işgal ve soykırım girişimine son vermişti. Dolaylı olarak da Avrupa Birliği analizini çok iyi yaptı. Türk milletini bir arada tutan ne varsa hedef alındı. Sevr yeniden uygulanacağı zaman da bu bağlar çoktan kopmuş olacaktı. Ama sırasıyla oraya da geleceğiz. Biliyorsunuz çözüm sürecinden evvel Avrupa Birliği bize yerine getirmemiz gereken şartlar sundu üye olmak için. Zaten Türkiye'de son 20 senede yaşanan çoğu şey de buradan çıkma aslına bakarsanız. Müzakerelerden evvel de Öcalan'ın asılması halinde üyelik olmayacağını duyurup asılmasına mani oldular. Zaten planlama da bu yöndeydi. Şayet Öcalan hala PKK'nın başında olsaydı siyasi bir kariyer yapamayacaktı. Öcalan cepte yani. Türkiye, Avrupa Birliği'ne tam üyelik için müzakereleri 2005 yılında başladı. Tüm başlıklarda tarama süreci tamamlandı öncelikle. 30 Haziran 2016 tarihi itibariyle 33 fasıl başlığından 16'sı açıldı, bir fasıl kapatıldı. 15 başlıkta ise müzakereler devam ediyor. AB Komisyonu'nun tavsiyesiyle 8 başlıkta ise müzakereler kısmen askıya alındı. Her AB üyesinin uymakla yükümlü olduğu Kopenhag kriterleri azınlıkların tanınması ve korunması hakkında şu hükmü getirmiştir. Azınlık toplulukların toplum ile bütünleşmesini sağlayacak önlemlerin alınması demokratik istikrarın bir koşuludur. Bu nedenle Avrupa Konseyi tarafından benimsenen azınlıkların korunması hakkında çerçeve sözleşmesi başta olmak üzere ulusal azınlıkların korunmasını öngören metinlere uygun olarak bu hakların garanti altına alınması AB üyeliğinin ön koşuludur. Burada dikkatini çekmek istiyorum. Burada bahsedilen şey ulusal azınlıkların korunmasını öngören. İşte burası çok önemli çünkü çözüm süreci buradan çıkacaktı. Keza AB'nin hazırladığı katılım ortaklığı belgesinin orta vadeli öncelikler bölümünde Türkiye ile müzakerelerin başlaması için şu yükümlülük getirilmiştir. Kültürel çeşitliliğin sağlanması ve kökenlerine bakılmaksızın tüm vatandaşların kültürel haklarının güvence altına alınması ve bu hakların kullanılmasını engelleyen her türlü yasal hüküm, eğitim alanındakiler de dahil olmak üzere kaldırılmalıdır. İşte bu ikincisi de çok önemli çünkü eğitime hedef alıyor. Ana dilde eğitim demiştik ya. Avrupa'nın bakış açısına göre Kürtler bizim halkımızdan değil. Ayrı bir halk. Dolaylı olarak da mesela bir muhafazakar Kürt seçmen muhafazakar bir parti seçemez. Muhafazakar bir Kürt partisi seçmek zorundadır. Yoksa da kurulur. Yine solcu bir Kürt mesela sol bir partiye oy veremez.
Kürt solu bir partiyi seçmek zorundadır. Seküler, liberal böyle devam ediyor işte. Mantığı anladınız değil mi? Ki zaten halkı halklar diye bölemezsen nasıl halkların kardeşliği propagandası yapacaksın değil mi? Zaten bu bağlamda Avrupa Birliği ve Amerika HDP, PKK veya Öcalan hakkında konuşurken sürekli Kürtler diye bahsediyor. Yani bu üç grup tüm Kürtleri temsil ediyor ve Kürtlerin hepsi de sanki bu görüştenmiş gibi bir algı yaratmaya çalışıyorlar. İşte bu müzakere sürecine paralel olarak çözüm süreci başlatıldı. BDP ve bağımsız vekiller bir araya getirildi ve HDP adlı bir parti kuruldu. Hazineden de bolca yardım yapıldı. Zaten parti kurma tecrübesi bulunan PKK'nın siyasi kanadı kısa sürede de organize oldu. Tüm televizyonlara çıkartıldılar. Kısa sürede Avrupa'da ve özellikle Almanya'da birçok sol parti kardeş parti ilan etti bunları. Fütursuzca bir HDP savunuculuğu başladı. Ülkede kumpaslar, terör saldırıları olurken Avrupa hastalıklı bir şekilde aman HDP iyi mi modundaydı. HDP hariç başka hiçbir şey umurlarında değildi. Varsa yoksa HDP. Oslo görüşmeleri kapsamında İmralı'ya da yol açıldı ve HDP liderleri Öcalan'la görüşmelere başladı. Öcalan burada kim nerede nasıl seçime girmeli diye emirler veriyordu mesela. Başta Demirtaş olmak üzere HDP'li vekiller Öcalan'la poz verip basına veriyordu resimleri. Basında işte yeni Öcalan imajı haberleri yapıyordu. Öcalan'ın mektupları okutuluyordu. PKK'ya kurşun sıkmak da yasaklanmıştı. Askerlerin burunlarının dibinden geçse dahi teröristler yine de ateş açamıyorlardı. HDP desteğiyle şehirlerde yeraltı yapılanmaları kuruldu. Özellikle HDP'nin belediyeler üzerinden yaptığı etkinlikler sadece PKK'ya katılım sağlamak içindi. İtirafçı PKK'lıların %90'ı HDP'li belediyeler üzerinden daha çıkarılmıştı. Bunu itiraf ediyorlardı. Daha fazla bilgi isteyen Jandarma'nın yapmış olduğu belgeseli izleyebilir. Linkini açıklama kısmına bırakacağım. Artık Öcalan resimleri görülüyordu sokaklarda. PKK'lılar saklamıyordu PKK'lı olduklarını. Haber kanalları ve sözde aydınlar da sürekli bir şekilde faşistleri suçluyordu. Kim bu faşistler ve nedirler diye sorarsanız da cevap alamazsınız. Faşist işte. 70'lerden kalma komünist mantığıyla hareket ediliyordu yani. Ama en büyük düşman tabii ki de Türk Silahlı Kuvvetleri'ydi. Zira komünist solcular ve ülkücü sağcılar ülkeyi iç savaşa sürüklerken asker el koymuştu ve bu iki grubu hapise atmıştı. Silahlarına da el koymuş ve yapılarını dağıtmıştı. Evren'in demesiyle karıştır kaynaştır siyaseti yapılıyordu. Bu iki grup aynı koğuşlara atılıyordu. Özal'ın önünün açılmasıyla 2000'lere kadar bu sefer de siyasal İslam'ın önü açılmıştı. Fethullahçı ve FETÖ benzeri diğer gruplar daha soft bir İslam'ı temsil ederken tarikatlar ve hatta terör örgütleri ülkede irtica korkusuna sebep olmuştu. 2000'lere geldiğimizde dehşetler bitmek bilmiyordu. Çoğu domuz bağıyla öldürülmüş 188 cinayetten sorumlu Hizbullah terör örgütü vardı. En bilindikleri şey bu domuz bağıydı.
Yani bükülmüş dizler arasına başın sokulması, el ve ayakların boyunla birlikte bağlanıp kımıldanmayacak duruma getirilmesi yoluyla yapılan işkence biçimi. Bunlardan en dehşet verici de şüphesiz Konca Kuriş'in öldürülmesiydi. Konca 5 çocuk annesi, Müslüman bir feministti, hatta İslamcı feminist olarak da anılıyordu. Soner Yalçın'dan alıntıyla. Tarih 22 Ocak 2000. Konya. Yahya 5 kardeşin en büyüğüydü. 21 yaşındaydı. Dayısı Mehmet'le Konya Emniyet Müdürlüğü'nde bir odaya götürüldü. Polis memuru bilgisayara bir CD koydu. Soluğunu tutup izlemeye başladı. Yüzlerinde maske olan iki sivil polis 3 katlı bir villanın kömürlük olarak kullanılan yerini kazıyordu. Önce zemindeki betonu kırdılar. Sonra toprağı kazmaya başladılar. Ardından önce iki genç adamın cesedi çıkarıldı. Bunlar Mersin'den kaçırılan iki kardeşti. Birlikte gömülmüşlerdi. Polisler kazmaya devam etti. Bir erkek cesedi daha çıkardılar. O da Van'dan kaçırılan bir benzinciydi. Polisler bu kez Bodrum'da başka bir yeri kazmaya başladı. Burada da bir kadın cesedi buldular. Başında çürümeye yüz tutmuş türbanı vardı. Yahya polisin sesini duydu. Türbanıyla gömmüşler dedi. Sonra açıklama yaptı. Toprağa kireç attıkları için ceset tam çürümemiş. Ceset, çürüme. Yahya gözünü bilgisayar ekranından ayırmadı. İçinden dua ediyordu. Çıkan kadın cesedinin yüzü belirsiz haldeydi. Gözleri çöküp kulakları küçülünce tanınmayacak hale gelmişti. Yahya daha fazla bakamadı. Polis memuru CD'yi kapattı. O mu diye sordu. Dayısına baktı Yahya. Emin değildi. Dayısı da bilemedim dedi. Morga götürüldüler. Belki ekrandan tanıyamamışlardır diye. Soğuk olduğunu hatırlıyor Yahya. Dayısının polislerle konuştuğunu, polis telsizlerini ya da koşuşturmaları anımsamıyor hiç. Tek bildiği şey Mersin'den bir diş hekimi getirilmişti. Annesi kaçırıldığı gün diş doktoruna gitmişti. Alınan diş kalıbının ağzına uyup uymadığına bakıyorlardı. Daha sonra morgda yatan kadının ayak ucuna gitti sessizce. Annesinin en büyük keyfi oğlu Yahya'nın akşamları annesinin ayağına masaj yapmasıydı. Yahya hiç üşenmez, annesini hiç kırmazdı. Annesinin baş parmağında bir çıkıntı vardı. Bir de sol bacağında siyatik. Masajın annesine iyi geldiğini bilirdi. Yahya morgda yatan kadının ayağını örten örtüyü usulca kaldırdı. Kadının sol bacağı simsiyahtı. İşkenceyi hiç aklına getirmedi. Gözlerini morgda yatan kadının baş parmağına dikti. Baktı, baktı, baktı. Sonra eliyle yavaşça dokundu. Kemik çıkıntısını hissetmişti. Tanımıştı. Anne diye bağırmak istedi fakat sesi çıkmadı. Ve işçiler kanlı bir ip buldu 4 Haziran 1999 günü Konya'da. Meram Belediyesi işçileri Akyokuş mevkiinde ağaçların bahçelerin bakımını yapıyor, toprağı belliyordu. İşçilerden birinin küreğine ip takıldı. İpi çekti ama çıkaramadı. Kazmaya başladı. İpteki kan lekelerini görünce korkup hemen arkadaşlarını çağırdı. Sonra 3 cesetle karşılaştılar. Hizbullah'ın öldürüp toprağa gömdüğü ilk cesetlerdi bunlar. İşkence edildikten sonra öldürüldüğü belirlenen 3 kişiyle ilgili sır polis tarafından kısa sürede gün ışığına çıkarıldı. Enver Aktaş, Hüseyin Tuncer ve Ali Arslan.
Hizbullah örgütüyle bağlarını koparmaya çalışan eski militanlardı. Polis Hizbullah'a yönelik operasyonu böyle bir tesadüf sonucu başlamıştı yani. Çünkü bir dönem Hizbullah'a ilişkisi olan birçok kişi kayıptı. Tarih 16 Temmuz 98, Mersin. Saat gece yarısını geçmişti. Konca ve Orhan Kuriş tekstilciydi. O günlerde tekstil siparişi almışlardı ve yoğun çalışıyorlardı. Aslında o gün yaylaya çocukların yanına gideceklerdi. İş uzayınca Mersin'deki evlerinde kalmaya karar verdiler. Konca Kuriş kendi kullandığı beyaz minibüste tüm işçileri teker teker evlerine bıraktı önce. Sonra kocasıyla evine geldiler. Minibüsten indiler. Kendine yeni giysiler almıştı. Minibüsün arka tarafına geçerken 3 kişinin koşarak yanlarına geldiklerini fark ettiler. Hiçbir şey anlayamadan biri Orhan Kuriş'in kafasına tabanca dayadı ve sesini çıkarmamasını istedi. Diğer iki kişi Konca Kuriş'i bir otomobile sokarak kaçırdılar. Komşuları polise haber verdi. Herkes şaşkındı. Kimdi bunlar? Mersin Emniyetinde her ihtimale karşı terörle mücadele, cinayet masası ve istihbarat biriminin oluşturduğu 3 ayrı ekip günlerce Konca Kuriş'i aradı. Başbakan bile bizzat devreye girdi ama yine de Konca Kuriş bulunamadı. Ta ki İstanbul Beykoz'da Hizbullah'a baskın yapılana kadar. 17 Ocak 2000 İstanbul. Hizbullah'ın beyin takımının bulunduğu Beykoz'daki villaya yapılan baskında binlerce doküman ele geçirildi. Örgüt iletişimini her türlü dinlenme olasılığı nedeniyle telefonla değil, kuryeler aracıyla sağlıyordu. Operasyon sonucunda yapılan aramada bir kurye yazılan bir pusula bulundu. Nota şifreli bir isme İstanbul Bağcılar'da bir eve gitmesi ve emaneti alması isteniyordu. Ayrıca bir de not vardı. Evin penceresinde oyuncak tavşan varsa güvenilirdir, girebilirsin. Oyuncak tavşan yoksa tehlike var demektir, girme. Yazılan bu pusulanın tarihi yeniydi. Polisler çatışma haberini duyan militanın eve gitmeyeceğini düşündüler ama binde bir olsa bir ihtimal vardı. Bu nedenle hemen ilgili adrese gittiler. Evin etrafını kuşattılar. Beklemeye başladılar. Saatler geçti. Birden evin perdesi kımıldadı. Kara çarşaflı bir kadın pencerenin önüne oyuncak tavşanı koydu. Demek ki kadın çatışmadan habersizdi. Polisler beklemeye devam etti. Fakat aradan kısa bir zaman geçti. Evdeki çocuk tavşanı aldı. Polisler bizi fark ettiler mi diye endişelendi. Korktukları olmadı. Kara çarşaflı kadın çocuğu dövüp elindeki tavşanı tekrar pencerenin önüne bıraktı. Polisler rahatlamıştı. Kısa bir zaman sonra bir süredir sokakta gezinen sakallı bir adam penceresinde oyuncak tavşan olan eve girdi. Polisler hemen baskın yaptılar ve adamı kıskıvrak yakaladılar. Yakalanan Hizbullah militanı örgütün Akdeniz sorumlusu Mehmet Emin Ekinci'ydi. Hemen itirafçı olacağını söyledi. İlk itirafı da Konca Kuriş'i iki arkadaşıyla nasıl kaçırdıklarını anlatmak oldu. Konca Kuriş'i bayıltıp kaçırmışlardı. 10 gün Mersin Güneyteken'deki örgüt evinde saklamışlardı. Polisin yol kontrollerini bitirdiğini öğrenince Konca Kuriş'i televizyon kutusuna koyup bir kamyonla 2 gün önce kiraladıkları Konya Meram'daki örgüt evine götürmüşlerdi. İşin en acıklı yanı neydi biliyor musunuz?
Polisler bu eve daha önce gelmişlerdi. Meram Belediyesi işçilerinin 3 cesedi bulduktan sonra polis yaptığı araştırmalar sonucu bu eve de gelmişti. Ancak evde siyah çarşaflı bir kadın ile çocuklarını görünce evin örgüt evi olamayacağına karar vermişlerdi. Otopsi raporuna göre Konca Kuriş cesedinin bulunmasından 8 ay önce öldürülmüştü. Konya Meram'daki o evde neler oldu, neler yaşandı? Hiç ortaya çıkmadı. Bilinen bir gün Hizbullah İcra Şurası karar verdi. Görevlendirme yaptı. Konya Selçuk Üniversitesi İnşaat Fakültesi öğrencisi Edip şükür namazı kıldı ve Konca Kuriş'i boğdu. Eve ilişkin bir bilgi daha var. Polis Beykoz baskınından sonra Meram'daki eve ikinci kez operasyon yaptı ama artık villada hiç kimse yoktu. İlk operasyondan hemen sonra Hizbullah kömürlüğünde gömülü 3 ceset bulunan evi terk etmişti. Polisin bu büyük hatayı yapmasının tek bir nedeni vardı oysaki. Evinde çocuklarıyla yaşayan dini bütün kara çarşaflı bir kadın terörist olamazdı. 35 gün işkence gördükten sonra öldürülmüştü Konca Kuriş. Türbanlıydı ama asla bacımız olamadı. Emniyet içerisinde adamları vardı Hizbullah'ın yani. Uğur Mumcu'yu da göz göre göre öldürmüşlerdi. Bir şey yapmak gerekti artık. MGK toplantısı 28 Şubat 1997. Cuma günü saat 3'te Çankaya Köşkü'nde başladı. Komutanlardan ilk sözü Deniz Kuvvetler Komutanı Oramiral Güven Erkaya aldı. Sert sözlerle iktidarı iyi bir eleştirdi. Başbakan Erbakan'a söylediklerinden biri de senin ağzından hiç Türk kelimesini duymuyoruz sözü oldu. 9 saat süren toplantı sonunda irticayla mücadele kararları alındı. MGK laikliğin Türkiye'de demokrasi ve hukukun teminatı olduğunu vurguladı. Ordu kararların hepsinin uygulanmasını istedi. Kararlar şu şekildeydi. 8 yıllık kesintisiz eğitime geçilmeli. Kur'an kursları Diyanet İşler Başkanlığı'na bağlanmalı. Kaçak kurslar önlenmeli. Tarikatların faaliyetlerine derhal son verilmeli. Kılık kıyafet yasası ödünsüz olarak uygulanmalı. Yeşil sermayeye kısıtlama getirilmeli. İrtica nedeniyle ordudan atılanları savunan ve orduyu din düşmanıymış gibi gösteren medya kontrol altına alınmalı. Tevhid-i tedrisat uygulanmalı. Atatürk aleyhindeki eylemler cezalandırılmalı. Bu ordudan irtica nedeniyle atılan ve medyada bol bol propaganda yapan kişilerden biri de bugünkü Sadat'ın kurucusu Adnan Tanrıverdi'ydi. Kim bilebilirdi değil mi? Sonrası hepinizin malumu. Başlarda bu kararları desteklediğini ilan edilen Fethullah Gülen sonrasında başörtüsü üzerinden en yoğun propaganda faaliyetini yürütecek kişiydi. Kimse diğer kararları, sebepleri, yaşananları tartışmıyordu. Sadece başörtüsüne odaklanmıştı insanlar. İşte 80 darbesi yüzünden Türk Silahlı Kuvvetleri'nden nefret eden sol ve sağa şimdi de 28 Şubat yüzünden kin güden muhafazakarlar katılmıştı. Ve Avrupa Birliği bir hedefine daha ulaşmıştı. Artık bu kütleleri kanalize etme vaktiydi. Sevr'e engel olacak ilk kurum olan Türk Silahlı Kuvvetleri'ne kumpaslar bu şekilde hazırlandı. Çözüm süreci tüm gazıyla devam ediyordu. Artık PKK'nın yollarda arama yaptığı haberleri geliyordu. Görüntüler internette izleniyordu. Avrupa Birliği durumdan pek memnundu. İstenilen oluyordu. Eyalet sistemi kuruluyordu. Kürdistan eyaletinin meclisinde HDP olacaktı. Başkan da Öcalan olacaktı. Bunun için kendisine genel af çıkacaktı. Ayrıca PKK'lıların da affedilmesi planlıyordu. Öyle ya, yasal güç olmaları lazımdı.
Yetmezdi ama Atatürk de hedef alınmalıydı. Türk Silahlı Kuvvetleri yargılanıyordu ne de olsa. Tanıklar PKK'lı teröristler, yargıçlar Fethullahçı itler, sanıklarsa kahraman Türk askerleriydi. Sonra andımız kaldırıldı. Türkiye Cumhuriyeti ibareleri her yerden kaldırıldı. Türk bayrağı asılmaz oldu. HDP de facto ülkeyi yönetmeye başlamıştı. Demirtaş'ın hoşuna gitmeyen diziler ve filmler bile yayından kaldırılıyordu. Sadece Demirtaş'ın hedef göstermesi yeterliydi. Bunların başında gelenler mesela Sakarya Fırat ve Kurtlar Vadisi gibi dizilerdi. Çözüm sürecini eleştiren yapımlardı. Örneğin bir günde 4-5 tane dizinin ipini çekebiliyordu Demirtaş istediği gibi. Selahattin Demirtaş bu yapımlarda gerçek dışı anlatım ve düşmanlığa teşvik olduğunu öne sürdü. Selahattin Demirtaş 4 diziyi de Radyo Televizyon Üst Kurulu'na yani RTÜK'e şikayet etti. Kendisi gibi şikayetçi vatandaşların RTÜK'e başvurmasını da istemişti. Bu dizileri seyredenlerin karşılarına çıkan ilk Kürt kökenli vatandaşa saldırılabileceğini iddia etti. Çok geçmedi. Senarist Bahadır Özdener dizinin başından itibaren 3 saç ayağına oturtulduğunu ve bunların Polat, Memati ve Abdülhey olduğunu işaret ederek Abdülhey'in Kürt kimliği nettir ve bundan biz sakınmadık. Sırrı Bey bütün Kürtleri terörist gibi gösteriyor dedi ama diziyi seyretmediği açık. Seyretçe görecek ki baş karakterlerden biri Kürt kimliğini taşıyor demişti. Ancak BDP'nin umurunda değildi bu. Zira BDP için PKK'lılar Kürt demekti. Yandaş köşe yazarları Öcalan için kahramanlık destanları yazmaya başlamıştı. Şer İttifakı her yeri sarmış, sesini açan bir avuç insanı da faşist ve Ergenekoncu ilan ediyordu. Bu ışıkta Mustafa Kemal de artık bitirilmeliydi. Finale yaklaşıyorduk çünkü. Aranan isim Can Dündar'dı. Hocası Birand Öcalan'ı mecliste görmek istiyordu. Akil İnsanlar Heyeti adındaki zırvalık bu milletin değerleriyle dalga geçiyordu. Kadir İnanır adlı yavşak canlı yayında Öcalan Kürt halkının lideridir diyebiliyordu mesela. İşte bu ortamda son darbe vurulup Atatürk de bitirilmeliydi. Bugünlerde yukarıda okuduğunuz gibi her eleştiriyi muhalif olmasına bağlayan Dündar çözüm süreci ve Ergenekon davalarına sanki başka biriymiş gibi. Bunun için en önemli noktalardan biri de Mustafa belgeseli. Film Atatürk'ü aşağılıyor, kontrolsüz bir psikopat ve bir alkolik gibi gösteriyordu. Bu sebepten ötürü de birçok Atatürkçü kuruluş tarafından şikayet ediliyordu. Ancak nasıl oluyorsa Can Dündar sürekli korunuyordu. Bir türlü yargılanamıyordu. Bu belgeselle eş zamanlı olarak Ergenekon operasyonları tam gaz devam ediyordu. Cemaatçi ortakları da Zaman Gazetesi'ne manşetten Atatürk'ün cesedini veriyordu. Cumhuriyet tarihinde bir ilkti bu. Mesaj belliydi. Atatürk ve Atatürkçülük öldü. Bitti artık. Yetmediği gibi İmralı görüşmelerinde Öcalan'a selam gönderip belgeselini çekmek istediğini belirtiyordu. O dönem yazarı olduğu Milliyet Gazetesi bunu silmeye çalışsa da İmralı notlarında Öcalan, Can Dündar belgeselimi çekecek, izin verin gelsin diyordu. Öcalan'a belgesel hazırlıkları sürerken Mustafa Kemal'e terörist benzetmesi yapılıyordu. Daha evvel de Mustafa Kemal'i dinsiz ilan etmiş, bir kesim onun yazılarıyla yıllarca propaganda yapmıştı. Yeni bir şey değildi yani Can Dündar için bunlar. Ancak film izlenmiyordu.
Dündar'ın çözümü basitti. Belediyeler galalar düzenliyor. Milli Eğitim Bakanlığı zorla öğrencileri otobüslere bindirip sinemaya götürüyordu. Otobüs dolusu öğrenciler sinemalara taşınıyordu. Dönemin muhalif medyasında MEB'deki FETÖ'cülerin bunu yaptığı yazıyordu. Ülkede her şey tersine dönmüştü sanki. Öcalan HDP'ye kesin talimatlar veriyordu. Herkesle görüşün. Fethullah Gülen dahil. Bütün siyasi parti liderleriyle görüşün. Kimden ne koparırsanız kârdır. Ancak HDP'nin önemi yoktu. Avrupa Birliği HDP'ye neredeyse iktidar partisi muamelesi yapıyordu ama HDP önemsizdi. O yüzden kilit noktaya getirilmesi gerekiyordu ki bir halta yarasın. Bunun için de zaten ezelden beri seküler muhafazakar diye ikiye ayrılan Türk halkını ayırmak gerekiyordu. Bunun için de en büyük tohum 2013 yılında Gezi Parkı'nda ekildi. Bir daha bir araya gelemeyecek şekilde ikiye bölündü halk. Artık tek başına iktidar zordu ve HDP kilit konuma getirilmişti. Çünkü HDP olmadan iki tarafta iktidar olamıyordu. Can Dündar şöyle anlatacaktı bunu daha sonra.
Demirtaş'ın ve HDP'nin Türkiye için önemini şöyle anlatmaya çalışayım. İki blok yarışacak pazar günü seçimde. Biri Erdoğan'ın önderlik ettiği blok, öbürü muhalif blok.
Um die Relevanz von Selahattin Demirtaş und die HDP in der Türkei bei diesen Wahlen zu erläutern, müsste man zuerst vielleicht erklären, dass in dieser Wahl zwei Blöcke gegeneinander zur Wahl antreten. Auf der einen Seite ist die von Erdogan geführte und auf der anderen von der Opposition angeführte Block.
Son anketlerden birine göre iki bloğun oy yüzdeleri 44-44.
Nach den letzten Meinungsumfragen sieht es gerade so aus, dass die beide Blöcke je 44% der Stimmen bekommen werden.
Ve HDP'nin oyu %10 ile 12 arasında tahmin ediliyor.
Und die Stimmen der HDP werden zwischen 10 und 12% geschätzt.
Yani aslında HDP ne derse o olacak Türkiye'nin geleceğinde.
Also könnte man sagen, was die HDP sagt, das wird auch die Zukunft der Türkei bestimmen.
Eğer HDP %10 barajının altında kalırsa bu Erdoğan için çok büyük bir zafer olacak.
Ancak işler ters gitti. Özellikle Suriye krizi ve Fethullahçılarla yürütülen açık savaş sonrası her şey 180 derece dönmüştü. En gerizekalısı bile Avrupa Birliği'nin niyetini anlamıştı. Türkiye'nin demografisini bozmak, eyalet sistemini getirip neo-Sevri uygulamak. Daha evvel Tayyip Erdoğan'ı yere göğe sığdıramayan Avrupa birden adeta yeni bir Saddam Hüseyin yaratmaya başladı. Demokrasi devrimcisi olmuştu sana İslamcı diktatör. Sürecin bittiğini anlayan Demirtaş önderliğindeki HDP aslında Suriye üzerinden büyük oynayacaktı, Kobani üzerinden. Ancak sürecin bitmesi planı yarıda kesti. Bu yüzden halkı sokağa döküp özerklik ilan ettiler. Ama çok erkendi bunun için. Öcalan'ın da Demirtaş'a dediği gibi. Biraz daha zaman gerekti. Süreç erken bittiği için özerklik de ellerinde patladı. Çoğu HDP'li zaten Almandı. Alman vatandaşlığı vardı ve dolaylı olarak da hemen Almanya'ya kaçtılar.
Demirtaş da içeriye alındı ve çözüm süreci macerası uçurumun kıyısından dönülerek bitti. Pisliği de kumpasla hapise atılan sözde Ergenekoncular temizledi. Yarbay Songül Yakut gibi. Fethullahçılar kumpas kurmuştu ama o bırakmadı. Savaştı, geri döndü ve şehit oldu. Ülke kıyameti yaşıyordu. HDP'nin sorumlu olduğu barikat ve hendek operasyonları her gün ölüm haberleri getiriyordu. Canlı bomba saldırılarında insanlar ölüyordu. Demirtaş'ın abisi ise bunu övüp ben de canlı bombası olmak isterim diyordu. Ama Avrupa Birliği hala HDP'yi savunuyor. HDP'den başka bir şey demiyordu. Avrupa Birliği'ne Türkiye ile ilgili izleme raporlarını hazırlayan Kati Piri ise tam bir HDP holiganıydı. Hala da holiganıdır. Ayda bir kere HDP ziyaretleri yapan Piri tüm partileri bir kenara koyup HDP ile yatıp HDP ile kalkıyordu. Demirtaş ailesine özel ziyaretler yapıyordu. Alman devlet kanalı Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde muhalefetin en güçlü adayı İnce'yi değil, Selahattin Demirtaş'ı canlı yayına çıkarıyordu ve prime time'da reklamını yapıyordu. Türkiye'deki siyasi durum, iktidar, muhalefet umurlarında değildi. Yani sadece ama sadece HDP ile ilgileniyorlardı. Önemli olan HDP'yi ayakta tutmaktı. Ne pahasına olursa olsun. İşte bu çözüm süreci döneminde ABD'de Vice President olan Biden'ın açıklamaları şaşırtmıyor. Keza YPG için dizi çeken Clinton da şaşırtmıyor. Yarattıkları terör örgütü IŞİD'e karşı YPG'yi sürdüler ve PKK'yı böyle meşrulaştıracaklardı. İktidara YPG ile çalışma baskısı yapan da yarın iktidar değişse de ona da aynı baskı yapacak olan bunlardır. Biden'ın YPG'den ve HDP'den ısrarla Kurds diye bahsetmesi elbette tesadüf değil. Başta anlattığımız düşüncenin dışa vurumu. Çözüm süreci 2'nin startı işte bu şekilde geçen ay verildi. HDP Washington'da içeriği gizli tutulan görüşmeler yürüttü. Çoğumuzun bundan belki haberi bile olmadı ama bu esnada HDP ABD dışişlerinden tutun senato üyeleri ve BM yetkililerine varana dek birçok önemli isimli görüşmeler yürüttü. Tabii ki yıllardır problemler yaratan Washington'daki Kürt Enstitüsü ile de görüşmeler yapıldı. Yapılan görüşmeler esnasında ilk zeytin dalı HDP'den geldi. HDP İstanbul Milletvekili Erol Katırcıoğlu, Erdoğan adım atarsa HDP AKP ile tabii ki de uzlaşır dedi. Kulislerde acaba mı lan diye konuşulurken Nagihan Alçı'dan durup dururken saçma sapan bir Yılmaz Güney övmesi gelmeye başladı. Hatta Habertürk yetinemedi, bir belgesel hazırladı komple. Yılmaz Güney resmi makamlarca da anılmaya başlandı. Bilmelisiniz ki geçen çözüm süreci de Ahmet Kaya üzerinden başlamıştı. Bu tarz sanatçılar toplumu böyle olaylara hazırlamak için iyi bir yol. Hele bir de Ahmet Kaya'da olduğu gibi dramatik olayı da eklerseniz hedef kitlenizin şahısla özdeşleşmesi daha kolay olur. Kaya da durum Kürtçe konuştuğu için linç yedi iddiasıydı. Kimi tetiklemez ki bu? Ya da Yılmaz Güney'deki namus iddiası gibi. Hanginizi tetiklemez eşinize laf atılması? Biz buna medya psikolojisinde stimulus response modeli diyoruz. Ben bunu gördüğüm için Yılmaz Güney videosunu hazırlayıp önden yılanı daha yumurtadayken parçaladım. Tayyip Erdoğan'ın Diyarbakır gezisiyle ve açıklamalarıyla bu iyice netlik kazandı. Ancak AKP yeni bir çözüm sürecinde Öcalan'ı ve HDP'yi istemiyordu. En azından Öcalan'ı istemiyordu. Hatta Erdoğan'a Biji Şeref Erdoğan sloganları atılarak adeta gönderme yapıldı. İşte çetin pazarlığın başlangıç noktası da burada. Zira HDP'nin siyasi hedefi Türkiye Federasyonu getirip özerk bir Kürdistan bölgesine Öcalan'ı başkan yapmak. Kaldı ki HDP'nin kurucusu bildiğiniz üzere zaten Öcalan'ın bizzat kendisidir. HDP'li vekillerin başlattığı Twitter akımıyla söyleyeyim size, Öcalan kırmızı çizgimizdir. Öcalan gibi bir narsiste kesilecek en büyük ceza yokmuş gibi davranmak. Kendisine sövüldüğü sürece bile tatmin oluyor. Gündemde ve akıllarda kalmak istiyor. Bunu yapamayınca da deliye dönüyor. 7. ayda HDP'den yeni bir açıklama geldi. Çözüm sürecini AKP değil, Foşikler bitirdi diye. Tüm bunlar olurken Nagihan Alçı artık direkt çözüm süreci Kürtler ve Öcalan konusuna girmişti. Çözüm sürecinin ne kadar mükemmel olduğunu anlatıyordu. Artık Yılmaz Güney gibi oradan buradan değil, direkt konuya dalıyordu. HDP geçen senelerde türlü yalan haberlerle kitlesini ateşlemişti. Biliyorsunuz bunları çok konuştuk burada. Bu yalan haberlerin hedefi de belliydi zaten. Ve HDP anlaşamayınca göründüğü üzere ırkçılık dozajını arttırıyordu. Baskıyı arttırıp istediğini almanın derdinde. Çünkü teröristler. İşte buradaki Konya'daki cinayetler işin içine giriyor. Dedeoğulları ve Keleş ailesi bildiğiniz üzere kavgalıydı. Hatta iki aile de muhafazakar AK Partili. Klasik Anadolu dindarları yani. İşin içinde siyasi bir boyut yok. Bu iki aile anlaşacakken işler çığırından bir şekilde çıkıyor. Önce HDP işin içine giriyor ve İHD Derneği'ni sokuyor. Şu coğrafya kader mi videosunda bahsettiğimiz İHD var ya. İHD, HDP ve PKK'nın arka bahçesidir. Gönderdikleri avukat HDP'li ağır bir Demirtaşçı. Özellikle bu konular için fazla politik birisi. İki aile anlaşmasına rağmen avukat kavgayı körükleyip işi bu raddeye getiriyor. İşte varan bir. HDP'li avukat. İkinci ve en enteresan isim Erol Şan. Bu adam Kürtçe kanalları çıkıp ben ailenin akrabasıyım, bu ırkçı bir saldırıdır, bu faşizmdir gibi demeçler veriyor ve sosyal medyada iddia aynen bu şekilde yayılıyordu. Bunun sayesinde. Peki bu adam sizce öyle herhangi biri mi bebitolar? Erol Şan, Konya HDP eski il başkanı. Hatta kendisi PKK ve KCK üyeliğinden mahkemeye çıkarılıyor. Detaylardan biri de Konya'nın Meram mahallesinden, yani bu olayların geçtiği yerden Kürdistan diye bahsetmesi. Orada çok Kürt yaşadığı için öyle dedim diye bir savunma yapıyor. E hani orada Kürt yoktu? İşte bu zatın ülkücülerle tartışması da buradan başlıyor. Önce 60 ülkücü evi bastı ve aileyi diri diri yaktı dediler. Milyonlarca Kürt'e de böyle aktardılar ve düşünün dostlar, çomar çomardır, boomer boomer'dır. Kürt boomer'ı ve çomarı da aynıdır, farkı yok. Kuşkusuz okuduğu her şeye inanan bir kitle var. HDP kısa sürede tüm Türkiye'de kitlesini bu şekilde sokaklara dökmeye başladı. Yetmedi, mitingler düzenledi. Sadece birkaç gün içerisinde. Bu esnada PKK'lı Mezopotamya Ajansı ile HDP baskıyı gitgide arttırmaya başladı. Konya'daki cinayeti ırkçılığa, ırkçılığı da orman yangınlarına bağladı. Kanıtlı şekilde alakasız olmasına rağmen hem ormanları yakıyor hem PKK'ya gelen tepkileri de Kürtlere karşı ırkçılık olarak yorumluyordu ve insanları sokağa döküyordu. Bu sırada Berdel Boselli gibi ırkçılardan Birleşmiş Milletler'e ulaşma çağrısı geldi. Hani geçen ay Amerika'da görüştükleri Birleşmiş Milletler. Yeterince karışıklık çıkarsa BM çağrılacak yani. Abdullah Öcalan'ın yeğeni HDP milletvekili Ömer Öcalan ne diyor bakalım bu konu hakkında? Tüm Kürdistan temsiliyetinin içinde bulunduğu bir konferansa ihtiyaç var. Bu konferansta tüm Kürtler uluslararası arenada temsil edecek bir yapının oluşturulması tarihidir. Bu temsiliyetin Birleşmiş Milletler'de Kürtlerin durumunu tartışmaya açması da çok önemlidir. Dozajı arttıran HDP en son Antalya'da ırkçı saldırı haberini servis etti. Videoyu paylaşan kişi tüm Türkler toplanmış, yardım edin, aynı Konya'daki gibi yapacaklar notunu düştü. Kitleye verilen mesaja bakar mısınız? Yani Konya'da anlattık ya sana Heval, birkaç gündür anlatıyoruz. İşte burada da aynısı. Ancak birden HDP'li Hüda Kaya araya girip konuyu kapattırdı. Videoyu da kaldırttı. HDP aniden mitingleri kesti veya ara verdi diyelim. Peki Erol Şan'ı hatırladınız mı? Hani ailenin akrabasıyım deyip Kürtçe kanallara röportaj veren ve bu olayları başlatan HDP eski yöneticisi yargılanmıştı hani. Hı? Anadolu Ajansı'na röportaj verip biz kardeşiz, ırkçılık yok, Çanakkale'de beraber savaştık. Benim dedem orada bağırmış Giresun'un arkadaşına sen git ben senin... Ne anlatıyor bu amına koyayım ya? Neyse işte Çanakkale dedi. Erol Şan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve Cumhurbaşkanı Erdoğan beni aradı telefonla dedi. Neden? Sizce bu adam neden aranır? Ve bu olaylardan sonra bu konu neden kapatıldı? Kimse konuşmaz oldu. Ne söz verildi yani? Bu esnada HDP vekilleri birer birer Öcalan mesajları vermeye başladı. Dernekleri de aynı şekilde. Ve en son final olarak Öcalan'ın avukatları görüşme talebinde bulundu. Yani millet canıyla uğraşırken HDP çözüm süreci pazarlığı yürütüyordu. AKP'ye sundukları seçenekler de şu şekilde. Ya halkı sokağa dökeriz, BM'ye kadar gideriz. Hani geçen çözüm sürecinde yapmışlardı ya. Halkı sokağa döküp özerklik ilan etmişlerdi. Yapmadıkları bok değil. Ya da Öcalan'ın yasakları kaldırılsın ve görüşmeler başlasın. Eğer yasak kalkar, Öcalan'ın görüşmesine izin verilirse anlayın ki çözüm süreci 2 resmen başlamıştır. Analar Ağlamıyor Volume 2. HDP eş genel başkanı Pervin Buldan Şubat ayında ne demişti? Hatırladınız mı? Çözüm sürecinde bizlere neler vaat edildiğini açıklamazsak namerdiz. Tabi açıklamadı, aradan neredeyse bir sene geçti ve namert olduklarını tescillemiş oldu ama biz zaten biliyorduk. Ama ben size anlattım ya ne vaat edildiğini. Genel af ve federasyon. Aynı şekilde de bu sefer muhalefete ayar verildi. Nedendi? HDP oylarını çantada keklik sanmayın. Yani biz herkesle pazarlık yaparız, akıllı olun. HDP eş genel başkanı Mithat Sancar geçen günlerde Kürt sorunundaki çözüm ancak diyalog ve müzakereyle mümkündür. Bunun için de İmralı'daki tecrit mutlaka sona ermelidir dedi. Aynı gün içerisinde Demirtaş da çözüm sürecine ben hazırım mesajı verdi. HDP açısından durum budur yani. İktidar, muhalefet fark etmeksizin pazarlığına bakar. Kimden ne alabilirse. Dedik ya, kilit parti olayı. Hazır mıyız foşikler?